Hepinize merhabalar canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne daha karşınızdayım. Bugün sizlere PUBG Mobile hesabımı tanıtacağım. Bundan bir ay önce bir video çekmiştik. Umut'la beraber bir video çekmiştik ve squad oynamıştık. Orada da rank falan kasmıştık Umut'la. Tek bir maç, orada da tavayla uçma bug'ını göstermiştim. O videoda izlemediyseniz kartlarda bir yerlerde veya aşağıda açıklamalar bölümünde videonun linkini bulabilirsiniz. Şimdi size hesabımı tanıtmak istedim. Videolara devam etmek istiyorum çünkü bundan bir ay önce video çektikten sonra sınavlar falan girmişti. Ama ondan sonra ertelendi falan. Şimdi hem ara tatilde gireceğiz eğer ara tatil olursa. O zaman ilk şeyimizle başlayalım. Şimdi kırmızı setimiz var bir tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane de normal pembe öğemiz var. Bu seti malzeme sandığına gelince Umut'la beraber tek atmıştım. İstek geliyor. Umut'la beraber tek atmıştık ve inanılmaz çok sevinmiştik. Ona da kendisinden, ona da selam olsun. Burada işte ödüllerden verdiği kostümler var. Bunları da klasik sandıktan çıkarttım bunu. Bunu da klasikten falan. Bunları geçelim. Burada da işte normal mor ögeler var. Bu da sezonlarda altına çıkınca altında ödüllerimiz var ve saramız var. Sarayı kullanmıyorum şu an. Pek şey yapmadım artık. Pek sevmiyorum sarayı. Burada süreli almıştım bir tane güzel duruyor diye. Burada başlıklarımız falan var. Afsuncu seti, kozmik. Kozmik setini fulllemiştim premium'dan. Burada da değişik değişik kafalıklarımız var. Gözlüklere gelince bir tane pembe öğemiz var. Diğerleri de normal, işte kullanmayacağım. Gözlükler, maskeler. Şöyle tapınak muhafızı en sevdiğim maskelerimden bir tanesi. Çıkınca da bayağı sevinmiştim. Bunda bir önceki malzemeden mi ne çıkartmıştım? Pek hatırlamıyorum ama bir öncekinden çıkartmıştım herhalde. İşte ooo, çok istek geliyor. Burada da maskelerimiz falan. Kıyafetlerimiz, bunları çok kullanmıyorum ama aralarında en sevdiğim bu, genellikle erkeklerde bunu kullanıyorum. Çok klas duruyor. Burada pantolonlarımız var. İşte kırmızı öge, pembe öge, bunlar tırto. Burada ayakkabılarımız var. Aralarından en sevdiğim bu. Bende kask deseni yok. Bunu da bu premium'dan çıkartmıştım. Premium'a onlu vurmuştum. Şu kaskımızı da bir gösterelim. Şöyle 2. Şöyle bence güzel bir kask. Yani Noel için çok tatlı duruyor. Çantamıza gelecek olursak burada bir tane 1 Nisan'da gelen yırtıcı Joker sırt çantamız var. Burada çanta süslemelerimiz var.
Bunları da geçelim. Şimdi silah kaplamaları oyundaki en önemli şeylerden bir tanesi. Gerçekten bizim de en çok sevdiğimiz şeylerden bir tanesi. Keleş desenim yok. Çıkmıyor abi. Keleş bana şey dertli, bana hiç vermedi. Verdiyse de süreli veriyor arada. M16 var, 12 ve 14. sezonlarda verdi. 50 Royal Pass'teki şeyler. Scarelli'miz var iki tane. M416 Buz Diyarı. Asıl mesele burada abi. Buz Diyarı varsa gerçekten çok iyi. Buz Diyarı ben çok seviyorum. Basmayı düşünüyor muyum? İnşallah ilerleyen zamanlarda kanalımızı büyütürsek Buz Diyarı'nı inşallah böyle bir 2-4 2-3-4 yapmayı düşünüyorum. Burada Groza desenimiz var. Sezon 12'de bize sundu. Avugumuz var. Avug diyorum. <laughs> Avugumuz var. İki tane. Bir de QBZ desenimiz var. Diğer silahlar zaten olmasa da olur. Keskin nişancılarda bunu premium'dan çıkartmıştım. Burada da klasikten ve başarımlardan verdiği Kar 98 ama en sevdiğim şu kullandığım. Bir de çorak toprakları da çok seviyorum. M24'te ise bunu zaten 200 maç Evo alanı tamamlayınca veriyordu. Bu herkeste vardır diye düşünüyorum. Sezon 14'teki de desenimiz var. Bunu pek beğenmedim. Çok şey duruyor. Otomatiklerde SKS desenimiz var. Bir önceki sezonda verdiğim. Bir de VSS desenimiz var. Bunu da 12. sezonda UC ile 180 UC verip çok beğenerek aldım. Bu da çok güzel bence. Sezon 11'de de MK14 desenimiz var. Hafif makinalılarda da Uzi desenimiz var. Uzi benim en sevdiğim silahlardan bir tanesi. Yani oyun ilk düştüğümüz yerde Uzi bulursan şanslısındır. Bunu da bu sezon Royal Pass'te 50'deki. Bunu da şeyde veriyor. Başarımlardan veriyor. İşte bunlar da klasikten ve alttakini de görevlerden almıştım. Thompson'dakini de işte geçen sezon elmas olunca veriyordu. Pompalılardan bunu gümüş parçacıkla aldım. Bunu da çok beğenerek aldım. Bence güzel duruyor. İki tane pompalım var. Orada bug oldu. Bunu kendim yaptım. Bunu da oyunun bize özel sunduğu bir desen. Tabancalarda böyle zaten. Bunlara hiç gerek yok. Kullanmıyorum. Orak desenim var. Bunu çok önceden çıkartmışım. Sezon 10 gibi falan çıkartmıştım bunu. 4 tane tava desenim var. Bunu da daha yeni çıkarttım. Bu tavayı daha çok beğendim. Aslında şu tavayı çok seviyordum. Ama bu çıkınca kararımı değiştirdim açıkçası. Araba desenim çok yok. Buggy var iki tanecik. En sevdiğim bu kara magma. Diğerde de bir tane de köfteci otobüsümüz var. Paraşütleri şöyle MVP vitrinlerine gelecek olursak böyle Vektör'ün ve Sarı'nın full olunca falan verdiği şeyler var. Burada da bize oyunu sundu. MVP vitrini var. Uçak desenim yok, hiç Royal Pass satın almadım. Royal Pass almayarak ve 240 UC yatırmıştım sadece. Öyle kastım bu hesabı. Burada da paraşütlerimiz var. Çok seviyorum ben bu paraşütümü. Gerçekten çok severek kullanıyorum. El bombası desenim var. Bu sezon çıkarttım ama emülatörlerde 4'e basınca almadığı için, bir bug olduğu için kullanmayı sevmiyorum. Yoksa çok beğenmiştim yani. Bayağı da sevinmiştim. Ya bu kadar da hesabımız. Şöyle ilk baş bu ana yani hesabın lobisini göstereyim. Şu altımıza da bir şey giyelim. <laughs> Video artı 18 olmasın, altımıza bir şey giyelim. Evet, burada TR Adem kanka, birlikte partner olduğumuz bir yakın bir arkadaşım var. Burada da 247 bin popülerliğim var. Hesabımın ID'sini de burada görüyorsunuz. Ve aşağıda açıklamalar bölümüne de ID'mi bırakacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka oyunlarda, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.